Çok güzel bir haberim var.
Senin ne işin var? Şuraya gel.
Niye içeri almıyorsun beni? Kim var içeride? Ha.
Allah belanı versin senin.
Geçmiş olsun.
Allah belanı versin.
Merve, Merve tamam.
Allah belası senin.
Merve, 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 Merve.
Ne işin var senin burada ya?
Geç şuraya.
Sakin.
Niye aldın bunu içeriye?
Sakin, sakin şuraya geç, tamam.
Kızmakta sonuna kadar haklısın. Ama ufacıcık bir yanlış anlaşılma oldu, öyle söyleyeyim sana. Ya ben seni sadece misafir etmek istemiştim. Kötü bir niyetim yoktu. Bizim hadsizler, böyle hadsizlikler yapmışlar, tamam mı? Onları da bağışla. Yani ben cezalarını kestim, merak etme.
Bir gün biri de senin cezanı kesecek. O zaman hadsizliği ben sana yapacağım.
Ne yapacaksın? Gelip mezarıma mı tüküreceksin? Ne bu, evlatların dili belli bir yaştan sonra uzuyor mu ya? Ne oluyor? Hepsi mi böyle bunların?
Ahmet Allah aşkına git. Çık git şuradan.
Sizin jenerasyonun hepsi mi böyle?
Ahmet lütfen çık git şuradan.
Dur bir dakika, dur dur. O benim de kızım sayılır. Doğruyu bilmeye hakkı var. Seni niye kaçırdığımı duymak ister misin? Annenden bir tercih yapmasını istedim. Sana karşılık Ayşem'i getirecekti bana. Ayşem'i tercih etti.
Ne alakası var ya?
Söylesene.
Çekil anne önümden. Merve, çekil. Merve.
Benden uzak!
Merve, Merve lütfen.
Uzak durun benden.
İki kızın da bu özelliklerini senden almışlar. Hiç eyvallahları yok. <laughs> Sen zaten normal bir insanla bir ilişki yaşayamazsın ki. Kim bilir bunun babası ne manyak.
Ahmet defol git şuradan.
Şişt, dur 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 bir dakika. Ben buraya niye geldim? Bir şey söylemeye geldim. Unutturdun bana ya. Neydi? Heh. Annenle şu hayattaki ilk ortaklığınız bana karşı, öyle mi? Ayşem'i benden soğutmak üzerine.
Ne diyorsun sen ya?
Diyorum ki Perihan'la sorunu olan artık sadece sen değilsin. Ben de varım. Bu mesele artık şahsi bir mesele benim için. Sayesinde kızım bana artık hiçbir şans tanımıyor. Ona bunu çok ağır ödeteceğim. Ne oldu? Sevinirsin sanmıştım ya.
Ya ben çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Sen illa Ayşem'i neden yanında istiyorsun? Ha? Ha merak ediyorum. Ama tabii hani yetişmiş kız, avukat olmuş. Kirli işlerini aklatmak için avukatın olsun diye yanında tutmak istiyorsun tabii. Doğru düşünemedim.
Konsiliyer diyorsun. Fena fikir değil aslında. Ama alakası yok. Ben onu bu pis işlere bulaştırmayacağım.
<laughs> Sen istesen de istemesen de bulaşacak o. Çünkü senin tonlarca düşmanın var. Seni en yakınından vuracaklar. Kızından. Ya sen bunu düşünemiyor musun gerçekten? Yani bunu hesaba katamıyor musun? Bak gerçekten kızını seviyor olsan ondan uzak durursun. Yani onu ancak böyle koruyabilirsin. Kendinden, çevrenden uzaklaştırarak. Ya kızını gerçekten seviyorsan bunu yaparsın. Kabul et artık Ahmet. Sen sadece kızına felaket getirirsin, acı getirirsin. Eğer onu gerçekten seviyorsan ondan vazgeçersin.
Kolay gelsin beyler. Abi.
Hı.
Şu damadı ne yapacağız? Bizim çocuklar paketlemiş ama durumu kötü. Bir hastaneye götürmek lazım.
Olur. Ağzına da bir meme verin. Dalga mı geçiyorsun oğlum sen benimle?
Ne yapalım peki? Gömelim mi?
Gömmek yok. Perihan'a mesajımız olacak o. Perihan kızımı alabileceğini zannediyor benden. Tanımıyor beni. Savaş istiyor. Ona istediği savaşı vereceğim. Ahmet Karadağ'ın kim olduğunu öğrenecek. Başkasının yumruğunu yemeyen kendi yumruğunu balyoz zannedermiş. Kaç diyorsun?
Bence yirmi.
Hop. On altı. Hemen Perihan'a gidiyorsun. Senden istediğim bir şey var.
Nedir abi? Aras ne yapıyorsun oğlum?
Emanetim bende kaldı abi. İznin varsa devam etmeye geldim.
Olay yeri burada mı?
Burada abi.
Tamam. Vay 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 vay. Kim yaptı sana bunu ya? Büyük geçmiş olsun.
Aa, abi çok kötüyüm. Hastaneye gitmem lazım, yalvarırım.
Dur bakalım, önce acele etme bir. Konuşmamız lazım seninle.
Abi vallahi ölüyorum. Bak. Bak Duru'yla boşanıyoruz. Sonra dava açacağım. Tazminatla bir sürü para alacağım. Aldığım parayla bütün borcumu öderim. Ama ne olur şimdi beni hastaneye yetiştir. Yalvarırım.
Ödersin koçum, ödersin. Merak etme, ben güveniyorum sana. Ama senin bilmediğin şey şu. Bazı borçlar parayla ödenmiyor.
O, o ne demek abi?
Yaşın geç, öğrenirsin. Gel bakalım seninle biraz yürüyelim. Gel.
Abi.
Gel ya, gel.
Abi ayağım kırık, ne yürümesi?
Yürürüz ya. Aslansın sen. Gel bakayım. Hadi bir daha. Hadi bir gayret. Sık dişini ya.
Nereydi lan? Bura mıydı? Tamam şöyle yapsak. Dur bakayım. Şöyle. Heh. Ortalama burasıydı değil mi? Tamam.
Ölüyorum.
Dur iki dakika dur. Sen uzan şuraya, ben halledeceğim onu. Uzan oraya, rahatına bak.
Buyur abi. Tam istediğin gibi.
Aslan. Ulan Perihan, tam ağzının tadını biliyorsun ha. Gene en kıymetlisini aldın değil mi? Bunun seri numarası da vardır, dur bakayım. Helal, helal sana. Şimdi aslan, doğruca Ayşem'in evine gidiyorsun. Evinin önünde gece kamp kuruyorsun, tamam mı? Sabah olduğunda da peşinden bir dakika ayrılmıyorsun. Peşinde bir adam var. Şu gücü kadına yeten hödüklerden. Aynı bunun gibi.
Peki adamın kızınla derdi neymiş abi?
Avukat oğlum kız. Bu tip adamlarla uğraşıyor her gün. Adam karısını dövüyormuş. Tabii bizimki hemen boşamak istemiş onları falan filan. Bizimkine bilenmiş. Adamın hesabını kesecektim ama Ayşem'in gözü önünde yapamadım. Bıraktım. Ama siz yakalayınca ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Eyvallah abi, merak etme ben de.
Tamam hadi geç kalma.
Ah. Abi canım çok yanıyor. Ne olur hastaneye götür beni, öleceğim.
Allah gecinden versin diyeceğim de. Kazık çakmadık oğlum bu dünyaya. Herkes bir gün ölecek.
Abi ben ne yaptım sana? Ne olursun bırak beni.
Bak sana bir abi tavsiyesi vereyim ben. Biraz önce ne diyordun? Yalvarıyordun abi beni hastaneye götür. Şimdi ne diyorsun? Abi bırak beni. Ya bir kere beklentini düşük tutarsan mutluluğa daha fazla yaklaşırsın. Öyle değil mi?
Abi vallahi ben sana bir şey yapmadım.
Bak şimdi. Kulağını aç beni iyi dinle. Senin hatalarını saymakla bitmez. Sayayım mı? Bir. Seni sevmeyen bir kadına aşık oldun. Ve onun da sana aşık olması için çabalıyorsun. İki. Karının parasıyla kumar oynadın. Ve bu da yetmezmiş gibi karını <laughs> aynı yere borcunu ödetmek için yolluyorsun. Ah. Üçüncüsü, bak bu çok önemli. Karını dövmek.
Aa! Aa!
Karını dövüyorsun, karını.
Aa! Abi yalvarırım ayağımı bırak. Aa! Aa!
Burası mı?
Aa!
Ha? Burası mı?
Abi aa! Abi bırak ne olursun. Abi.
Hadi lan!
Aa!
Al bıraktım.
Abi. Abi yalvarırım. Abi ne olursun. Abi yalvarırım. Abi. Aa!
Ah Perihan. Ah. Ne yaptın sen bu tatlış damadına?
İyi akşamlar. Bir ihbarda bulunmak istiyorum. Beykoz yolundaki terk edilmiş hangarda bir ceset gördüm. otuzlu yaşlarında erkek cesedi.
Hoşça kal Perihan. Kusura bakma, verilmiş bir sözüm vardı. Söyle ne oldu yine? Bak önden uyarayım. Keyfim çok yerinde. Yani şimdi durup dururken bana Ayşe'min peşini bırak falan deme, uğraşamam.
Çok konuşuyorsun Ahmet. Fazla konuşuyorsun. Yemeğe çıkar beni. Gerçi yeni yedim ama bir şeyler içerim.
Allah Allah, yemeğe.
Evet. Öyle uyduruk bir yer olmasın olur mu? Lüks bir yer olsun ki konuşacaklarımıza değsin.
Ya sen ne konuşacaksın? Ne yaptın yine?
Ben bir şey yapmadım. Sen yapacaksın. Hadi gel al. Bekliyorum. Çok bekletme beni.
Allah. Allah Allah. İleriden dön Tugay. Tugay uyudun mu? İleriden dön diyorum.
Ofise gitmiyor muyuz?
Lan dön diyorsam dön, uzatma. Allah Allah, yengene gidiyoruz. Latif'i de ara, mekanı boşaltsın. İki kişilik şöyle güzel bir masa kursun bana.
Tamam abi.
Teşekkürler.
Konuş, seni dinliyorum.
Sen ne zaman, ne ara böyle bir adam oldun ya Ahmet? Hani sen kibar bir adamdın. En azından ilk zamanlar. Böyle değildin. Bu ne şimdi?
Guns N' Roses. Hatırladın. Hatırlamadın mı? Ya bayılmıştı sana ilk kaseti doldurduğumda ilk şarkı buydu. Knockin' on Heaven's Door.
<laughs> Ya
İşte eski zamanlar diyordun ama sana eski zamanlar.
kasete şarkı dolduran o çocuktan silah mermi dolduran adama sen ne ara geçtin?
Nasıl olduğunu sen çok iyi biliyorsun. Neyse yemek yiyelim mi hadi?
Yok ben yemeyeceğim. Tokum söyledim sana. Kızımla yemek yedim bugün.
Boşuna mı geldik buraya? Bu mekanı ben boşuna mı kapattım?
Çünkü manzarada suratındaki ifade kadar bana keyif versin istedim. Tamamlasınlar birbirlerini.
Gene ne karıştırıyorsunuz? Aşk mektubu mu yazdın bana?
Al.
Cumhuriyet Başsavcılığına İstanbul. <laughs> Merve, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, tehdit. <laughs> Bunun için mi geldik buraya?
Yok, hayır. Bunu konuşmaya gelmedik. Ama Ayşem bunu imzalamamı istedi de sen öncesinde bil istedim. Sonradan benim canımı sıkma. <laughs> Ayşem senden nefret ediyor da. Ama istersen aranızı düzeltebilirim. Yani sen eğer Ayşem'le baba kız olmak istiyorsan benim de Merve'yle yeniden anne kız olmamı sağlayacaksın. Hı. Bence başka bir yolu yok. Yoksa Ayşem'in sana öfkesi, nefreti bitmez.
Ya uzatma. Ne istiyorsun?
Şimdi şöyle, e, Fikret'in bütün hisselerini tamamen devredeceksin.
Sana mı?
Hmm. Perihan Emgen'den de kızımı kovmasını isteyeceksin. Öylece sen Ayşem'e, ben de Merve'ye kavuşacağım. Hani <laughs> bence bunun pek başka yolu yok.
Bir dakika. Sana ne izleteceğim?
Ne oldu? Ne gülüyorsun?
Bekle bekle bir saniye bir şey göstereceğim sana.
Hadi bakalım.
Belki de başka bir yolu vardır.
Ahmet sen kime ne yaptın yine?
Görmüyor musun? Kaybedecek hiçbir şeyim yok biliyorsun. Kaybedecek hiçbir şey olmayan adamlar ne yapar?
Ne yapar Ahmet? Ha? Ne yapar? Öldürür mü? Gömer mi? Keser mi? Ne yapar? Kızımı mı kaçıracaksın bir daha? Yeter artık Ahmet. Ben sana yeter demekten bıktım artık. Çık git şuradan, hayatımdan çık git lütfen.
Bana bak, bağırma.
Ya bağıracağım. Yakamdan düş artık. Avazım çıktığı kadar bağırırım buradan gitmezsen.
Ya bağırma.
İmdat! İmdat! Bu manyak adamdan kurtarın!
Ne, ne yapıyorsun ya? Ya ben o çizgili pijamalı, beyaz atletli adamlardan çok korkuyorum ha. Elim ayağım titrer. Bağırma.
Ya yeter artık Ahmet. Yalvarırım yeter. Korkmuyorum senden, anladın mı? Çık git hayatımdan. Girdiğin ilk günden beri her şeyimi cehenneme çevirdin. Bütün hayat...
Şşş. Sarı, soluk renkli kareli bir gömlek. Dizinin üç parmak üstünde siyah bir etek. Çorapların ayakkabının üstüne düşmüş. Saçların toplu. Atlas sokağından aşağı salına salına yürüyoruz. Merdivenlerden inerken adamı unutuyorum. Yüzünü gözünü ezbere çekiyorum. Sormuştun çok zaman. İlk karşılaştığımızda ne giyiyorum hatırlıyor musun diye. Bilmiyorum dedim, şımarma diye. Yalandı. Hiç unutmadım ki. Ulan Ferda. Ulan Ferda. Lan bu bizim oğlan değil mi?
Evet abi.
<laughs> Aç biraz sesini.
Aha. <laughs> Çamur attı lan. Aa. <laughs> Lan aferin lan sana. Oğlum Oscar'lık oynamış lan adam. Kaç para verdiysek iki katını verin. Hak etti. İleride lazım olur bu.
Tamam abi.
Tamam buna röportaj falan da ayarlayın, tamam mı? Becerir bu. Bunu Hakan'ın neyi olsun demiştik?
Fakülteden arkadaşı abi.
Yuh. Lan fakülteden arkadaşı için insan bu kadar yırtar mı kendini?
Seviyorsa neden olmasın abi?
Öyle diyorsun ya. Ha. <laughs> Olur. Ay yavrum çok üzülmüş ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Neredesin oğlum sen dünden beri ulaşamıyoruz bir türlü. Yürü.
Abi sorma ya. Ölümden döndük vallahi.
Ne oldu oğlum? Oğlum hayırdır?
Ayşem'in yanına gittim ya.
Ee?
Şu bahsettiğin adam tekrar peşine takılmış. Son anda yetiştim.
Şerefsiz. Nerede şimdi?
Vallahi bilmiyorum abi. Bıçağı takıp kaçtı.
Bana niye haber vermiyorsun oğlum? Niye söylemiyorsun lan?
Abi fırsat mı vardı Allah aşkına, görmüyor musun?
Oğlum söyleyeceksin. Bir telefon çakacaksın. Bu kadar zor mu? Haber vereceksin, biz de paket edeceğiz herifi.
Ya o şimdi gölgesinden korkuyordur. Biz polise falan gitmişizdir diye bir süre ortalıkta da görünmez.
Tugay.
Buyur abi.
Oğlum gideceksiniz bu herifi bulacaksınız bana. Sen de yanlarında olacaksın. Sessiz sedasız halledeceksiniz işini. Öldürmeyin sakın. Ama öldürmekten beter edeceksiniz. Kendi ayaklarıyla tıpış tıpış gidecek adliyeye, boşayacak karısını. Ayşem'in de peşini bırakacak. Hatta öyle şeyler yapın ki ona Ayşem'in adını hatırlamasın. Tamam mı?
Sen merak etme abi. Hallederiz.
Ama bir konu daha var.
Ne var yine? Merve mi?
Yok abi. Ayşem.
Söyle. Söylesene, söyle.
Ayşem Ferda yengeyi polise şikayet etti.
Şikayet mi? Anlamadım.
Vallahi benim önümde aradı abi. Fikret Gürsoy'u o öldürdü diye ihbar etti.
Şaka yapıyorsun. Allah Allah. Oğlum bu kız Ferda'yı hapisten kurtarmadı mı? Ne alaka şimdi?
Vallahi bilmiyorum abi. Kulaklarımla duydum yani. Gözümün önünde aradı, polisi ihbar etti.
Allah Allah.
E bir şey yapmayacak mısın?
Dur bakalım dur. Kokusu çıkar yakında. Biz önce anlayalım da neymiş. Hem burnu sürsün azıcık. Ferda'nın iyidir. Böylece onun yokluğunda ben de kızla arayı toparlarım. Sonra bakarız.
E nereye gidiyoruz şimdi?
Şirkete. Gevher İlaç Şirketi'nin yönetim kurulu başkanı olmaya.